Kubilay dur. Evet, şimdi Kubilay'ın e, kaderli ve mahcup yüzüne. Evet. Evet Kubilay, neler demek istiyorsun?
Bu sahada ben olmalıydım. Eğer şu an kaymak oynuyorsa, ben burada şurada bira içiyorsam hak mıdır kardeş? Size soruyorum. Size soruyorum bunu.
İşte
Ben burada oturacak adam mıyım?
Türkiye'nin bağrından koptu.
Ben burada oturacak adam mıyım?
Maç yapamıyor.
Trabzon'un Trabzon'un bağrından kopmuş adamım.
Trabzon'dan geldi. Sakatlandı. Acı bir şey, acı, çok acı bizim için.
Hani ayağım menisküs oldu.
Evet.
Zedelenmesi oldu, yılmadım. Oynadım.
Aynen.
Omuzum çıktı, yılmadım. Gene oynadım. Ama doktor dedi ki biraz daha oynarsan dedi, bir daha futbol oynayamazsın dedi.
Şu anda gözyaşları sel. Bir acı gerçek, bir futbolcu gerçeği acı. Şu an ben ve kameraman.
Ama Hamit oynuyorsa Galatasaray'da, eğer Hamit Galatasaray'da oynuyorsa ben bu omuzu boşa çıkartmışım demektir. Ben bu diziyi boşa çürümüşüm demektir. Dakika seksen iki. Yasin Dortmund maçında oyuna giriyorsa ben burada çürüyorum demektir.
İşte.
Soğanlı'da ben çürüyorum demektir.
Çok acı gerçek bunlar. Bunları kaldıramıyor yüreğimiz. Ben ve kameraman gözleri doldu. Ve işte bir futbolcunun hazin sonu.
Burada Cesare Prandelli'ye bir soru sözüm var. Bir amına kodumun çocuğu. Benim Yasin'den neyim eksik? Ben burada Galatasaray için hayatımı ortaya koymuşum.
Ter dökerken.
Menisküs olmuşum. Omuzum çıkmış, hala da teknik direktörlüğü bırakmamışım. Çok değil, bir ay sonra ben sahalardayım. Ama sen Cesare, bunu görmeyeceksin.
Sen kimsin ulan? Kimsin Cesare?
Sen bunu bilmeyeceksin. Sen hala... Dur bir dakika lan!
<laughs> İşte.
Sen hala dakika seksen iki iken, üç bir yenilirken Yasin'i oyuna sokacaksın. Sen beni bilmeyeceksin.
Ay yüzüm neredesin?
Cesare. Amına koyayım Cesare.
Ve bu videoya son verirken bize son defa iç ve acı gerçekler.
Kapat.
Asla içki içmeyin.